Herkese iyi günler. Rusya-Ukrayna savaşı kızışıyor demiştik. Pokrovsk'ta çok ciddi bir bilek güreşi var. Yani gelen haberler, tabii değişik haberler de geliyor. Rusya almaya çok yakın gibi haberler de geldi. Avrupa basınından da geldi. Ukrayna hayır, işte böyle bir şey yok. Hala bizim elimizde, bizim kontrolümüzde gibi haberler geldi. Ancak şunu söyleyelim. Cephe hattı özellikle savaşın %30'unu oluşturuyor. Ukrayna için çok önemli, silah tedariği açısından ve ikmal açısından çok önemli bir nokta. Ve psikolojik harp için çok önemli bir nokta. Çünkü artık iş algı ve psikolojiye dönmüş durumda. Yani bilek güreşi burada devam ediyor. Rusya Ukrayna'da avantajlı. Çünkü Rusya'nın çok ciddi gelişmiş silah sanayisi var. Ve bunu devamlı alıyor Rusya'da. Sadece bir miktar asker sıkıntısı var ancak bunu da bir şekilde paramiliter yapılardan vesaire karşılayabiliyor Rusya. Yani şunu söylemek lazım. Bütün Avrupa nefesini tuttu bu arada ve Ukrayna'ya bu arada Ukrayna'ya her türlü silah desteği yapılsa da taşıma su ile değirmen dönmüyor arkadaşlar. Yani bu iş böyle oradan 3 tane buradan 5 tane ile falan olabilecek bir iş değil. Savaş böyle yürütülmüyor. Bütün istihbarat desteği, bütün hatta işte paralı askerler, yani Avrupalı askerler de Ukrayna'da. Tabii ki Ukrayna askeri sadece savaşmıyor. Bu iş nereye varacak? Asıl önemli olan bu. Yani bu iş nereye varacak? Valla bu iş bir, Avrupa açısından çok ciddi sıkıntılara sebep olmuştu. Zaten sanayisi çok zor durumda. Avrupa'da çok ciddi ekonomik sorunlar baş gösterecek ve Avrupa siyasetini çok etkileyecek. Aşırı sağ yükselecek. Aşırı sağın yükselmesiyle beraber radikalleşme ve diktatöryal yönetimler ortaya çıkabilir. Bu da Avrupa Birliği hikayesini tamamen bitirir. Bana göre buraya doğru gidecek. Yani kendi işlerinde zaten kapışıyorlar. Avrupa Birliği kendi üyelerini bile şikayet ediyor bu arada. Ukrayna'dan tahıl almadıkları için. Rusya açısından da durum kritik. Rusya açısından da yani bu iş önce Putin'in devrilmesine, hatta Rusya'nın dağılmasına kadar iş götürülebilir. Tabii nükleer gerilimde cabası. Avrupa Birliği ile Rusya arasında bir savaş buradan çıkar mı? Tabii gelişmeleri izleyeceğiz arkadaşlar. Bu iş çok da Trump'ın umurunda değil. Trump ver kurtul modunda. Ancak Ukrayna'da cehennemin kapıları açıldı. Bunu söyleyeyim.